Herkese merhabalar. Maçkolik'in onaylı izahnamesi geldi dün itibariyle. Dün on altı Ocak'tı. Bugün on yedisi. Sizlere zaten Maçkolik'le ilgili e, halka arz olacağının bilgisini e, bir video ile vermiştik. Şimdi halka arz bilgilerini kısa ve özet bir şekilde sizlere iletelim istedik. Şimdi Maçkolik zaten bir iddia platformu. Bunun hepimiz bilincindeyiz. Ancak işte futbol, basketbol, tenis tüm spor dallarıyla ilgili sizlere bilgiler sunuyor, haberler veriyor. Türkiye'de yaklaşık yirmi yıldır faaliyet gösteren bir firma. Ee, Fransa'da da burada öğrendiğim bilgilerle Fransa'da da Match and Direct şeklinde bir on dört yıldır aktif olan bir platformu var. Yine Türkiye'de nasıl işlem görüyorsa aynı şekilde orada da işlem gören bir platform. Şimdi bu platform tabi sadece iddia olarak yorumlamamak lazım. Hani bunun izahnamesini de okudum açıkçası. Orada ciddi reklam getirilerinden de bahsedilmiş. Ee, reklam getirilerini zaten burada da kendi ana sayfasında yatırımcı ilişkileri bölümünde hani reklam verenler için ilgi çekici kullanıcı profili şeklinde şurada da göstermiş. Hani zaten en büyük kazanç kaynaklarından bir tanesi de reklam ki zaten web sitesine de giriş yaptığınızda gördüğünüz üzere burada solunda, ortasında, sağında her yerinde reklamlar olduğunu görebilirsiniz. Şimdi halka arz bilgilerini geçecek olursak arz fiyatımızı otuz sekiz lira olarak belirlemişler. Halka arz tarihimiz on dokuz yirmi Ocak, dağıtım yöntemi eşit. Toplam lot sekiz buçuk milyon lot. Arz büyüklüğümüz iki yüz doksan yedi milyon beş yüz bin T L olarak belirlenmiş. seksen beş bin lot şirket çalışanlarına, üç milyon üç yüz on beş bin lot yurt içi bireysele, üç milyon dört yüz bin lot yurt içi kurumsala, bir milyon yedi yüz bin lot da yurt dışı kurumsal yatırımcıya e, ayrılmış durumda. Şimdi şirket çalışanlar yüzde bir, bireysele yüzde otuz dokuz verilmiş. Bu oran oldukça az bir oran. E, şimdi birazdan da anlatacağım size zaten. Bu oranla bizim e, tavan yapma olasılığımız oldukça düşüyor açıkçası. Çünkü şurada da gördüğünüz üzere yurt dışı kurumsala yüzde yirmi pay verilmiş. Yurt içi kurumsala yüzde kırk pay verilmiş. Yani şimdi yurt içi ve yurt dışın, yurt dışında kaç adet kurumsal yatırımcı var diye düşünecek olursak bunları toplasanız hani yirmi otuz tane şirket ancak başvuru yapsın. Böyle olduğu durumlarda da e, çok fazla şirketlerin eline lot sayısı düştüğü için e, çok fazla bize kar payı düşmüyor açıkçası. Çok fazla e, tavan serisi yakalayamıyoruz. Maksimum e, şu durumda iki veya üç tavanı ancak görebiliriz. Tabii şimdi bir ilerleyelim. Burada günlük emir taahhüdü verilmiş. beş gün boyunca bir milyon yedi yüz bin adet günlük alım emri girileceğini taahhüt etmiş bize Maçkolik. Bu iyi, bu güzel bir e, olay. Ama dediğim gibi şu bir önceki e, sayfada gördüğümüz üzere Burası yüzde otuz dokuz değil de burası altmışlar yetmişlerde olsaydı bizim tavan serimiz çok rahat bir şekilde kendi tahminimce beşi, altıyı hatta yediyi görebilirdi. Ancak şu an hani garanti olarak söyleyebileceğim üç tavan, belki dört tavan yapabiliriz şeklinde olur. Satmama taahhütü on sekiz ay boyunca ihraççı, altı ay boyunca da ortaklar tarafından verilmiş. Bu arada önemli bir bilgi, kısa bir dipnot düşeyim istiyorum. Ee, bu halka arzın getirileri tamamıyla ortaklar arasında paylaşılacak ve şirkete herhangi bir pay düşmeyecek. Bu açıdan aslında birazcık e, düşündüğümüzde tamamıyla yine kendi fikrim olarak söylüyorum. Ben Maçkolik'i uzun vadeli olarak kesinlikle düşünmem. Halka arzına belki girerim. Ancak halka arz bittikten sonra iki üç tavanı gördükten sonra çıkabilirim. Hatta belki halka arza bile girmeyebilirim. Çünkü çok fazla dediğim gibi bir e, kar payı vereceğini düşünmüyorum. Şurada da zaten tekrar geldiğimizde tahminler bölümünden çok fazla bize lot düşmeyeceğini görebilirsiniz. Başvuru yerleri başlıca en açıkçası büyük firmalar, büyük e, yatırım şirketlerinin hepsi mevcut. Info, Acar, Ahlatçı, Akbank tabii ki var. Bu yine şaşırttı bizi. İşte Garantisi, Halk Bankı, I C B C, I N G, İntegral, İş Bankası, Vakıfbank, FIBA Bank, Ziraat Bankası, çoğu banka mevcut. Şimdi tahmine geçecek olursak üç milyon üç yüz on beş bin lot ayrılmış. E, açıkçası bir milyon kişi ben başvurabilir diye düşünüyorum. Çünkü gün geçtikçe siz de biliyorsunuz ki halka arzlara sürekli talepler artıyor. Tabii ki geçtiğimiz günlerde ufak bir borsada bir düşüş, e, yaşadık, bir düzeltme yaşadık. Bunun sonucunda belki, e, yeni, e, başvuracak olan kişi sayısı azalmış olabilir. Ama tabii ki bu bir seçenek, bu bir tahmin. Biz yine de bir milyon kişi başvurabilir diye düşündüğümüzde, e, üç nokta otuz iki lot çıkıyor. otuz beş liradan yüz on altı liralık bir, e, tahminimiz var. Açıkçası bir iki yüz liralık başvuru yapsanız sekiz yüz elli bin kişi de başvursa iki yüz liralık başvuruyla size dört lot belki beş lot çıkacaktır. Hani, e, iki yüz iki yüz elli liralık bir başvuru yapmanız yeterli olur diye düşünüyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.